Küçük taç, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ya şu küçük taca bayıldım. Çok tatlı duruyor. Keşke efekti olsa onun da koyabilsem. En sevdiğim renk siyah. Ama odam sarı. Neden? Çünkü beş yıl önce boyandı. Bu arada odamı boyatırken şey olmuştu. Onu anlatayım. Sonra sorularınıza bakacağım. Adama dedim ki ben gri ya da böyle siyah, yani koyu bir şey istiyorum ya da lacivert falan. Gri istiyorum demiştim. Adam sonra bana dedi ki çatı katında bu arada benim bir tane camım var ve cam illaki görmüşsünüzdür, storylerimde paylaşıyorum. Ee, böyle üçgen ve çok az ışık giriyor. Dedi ki çok karanlık olur odan, işte bayılırsın odanın içinde falan dedi. Ben istedim ama boyamadı. Adam kendi kafasına göre sarıya boyadı. Sonra ben dedim ki tamam siyah olmuyorsa bari şey olsun dedim, böyle şeftali rengi var ya, ya şu dudağımdaki böyle renk gibi, şeftali rengi, açık turuncu gibi. Ondan istedim ve hala şu an yaptırsam onu yaptırırdım ama adam sarı yaptı. Ama sarı da gayet güzel. Değil mi? Güzel değil mi? Arkadaşlar Arapça bilmiyorum. Arap hayranlarımın olması ee, benim Arapça bilmeme işaret değil. Dans videosu çekeceğim bu arada. TikTok zaten dün açtım. Ve daha hani video çekemedim. Size böyle şey yap. Bir dakika. Gözüm acıdı. Ee, biraz dışarı çıkayım. Video çekeyim. Atacağım zaten onları da. Hmm, teşekkür ederim hediyeler için. Bir tane dizi önerisi geldi. Ama göremedim. Ee, arkadaşlar bu arada Beşiktaş Fenerbahçe maçını Allah'ım çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. <gasps> Arkada bir şey mi var? <gasps> Arkadaşlar ne oluyor? Çok korkuyorum. Bir saniye. Arkadaşlar. Arkada bir şey bana bakıyor şu anda. İnanamıyorum.
Çok korkutucu gerçekten. Allah gönlüne göre versin. Hay. Benim telefon kayıyor. Teşekkür ederim. Birilerine oldu ama yok arkadaşlar, kime alacağım?